Vurmadı beni.
Evet, merhaba arkadaşlar. Oltamızda bir balık var. Acele etmeden alacağız bakalım. Makinamız Talika on iki Shimano. Kamışımız Alba Star. Yavaş yavaş Özgür bizim için çekecek. Çok yoruldum. Dinlendire dinlendire alıyorum. Bakalım ne gelecek. Evet. Heyecanla. Allah.
Hava çok esiyor bugün.
Durmakta zorlanıyoruz.
Ayakta durmakta zorlanıyoruz.
Evet. Evet, gelen kocaman bir müren balığı. Görüyorsunuz. <laughs> Anlatmaya gerek yok.
Sardırmaz. Baş belası. Ne yapacağız şimdi buna?
Başımızın belası. Bak, kendi ipini kendisi koparmaya çalışıyor. Evet, güzel bir mücadele.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu kesmemiz lazım.
Ee,
Telefonu bırak.